Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere vatana, millete hayırlı bir video çekmeye karar verdim. Biliyorsunuz ki Sevgililer Günü yaklaşıyor. Herkesin ne alacağım, onu mu alsam, bunu mu alsam, işte ne yapacağım, hiçbir şey almasam mı ya da Sevgililer Günü'nden önce terk mi etsem? Öyle bir e, şu an karışık ortalık. <laughs> Kendinize dikkat edin, ilişkinize dikkat edin. Allah'tan erkekler aksesuar takmaya başladı da bu hediye seçenekleri biraz daha çoğaldı. Çünkü önceden çok fazla bir seçenek yoktu. Ya benim bildiğim kadarıyla bilmiyorum. Ben hep bir erkek arkadaşıma ya da sevgilime hediye alma konusunda çok zorlanan bir insanım. Çünkü hani o ara aklımdan bütün seçenekler gidiyor. Ya mesela şöyle olur, işte sürekli film izlersiniz, çok film izleyen bir insansınızdır. Ama birisi de der ki bana bir film öner der. Aklınızdaki bütün filmler gider ya. <laughs> İşte bu tarz özel günlerde de insanların kafası genelde böyle oluyor. E, sevginizi kesinlikle hediyelerle ölçmeyin. Ne aldığınız hediyelerle ne size alınan hediyelerle ölçmeyin. Sevgililer Günü ya ille hediye alınması gereken bir gün de değil. Ya biliyorsunuz ki kapitalist sistemde bir şekilde ayakta kalmalı. Bize de böyle şeyler dayatarak <laughs> kullanıyor yani. Ona yapacak bir şey yok. Birinci seçeneğimiz, kış ayında olduğumuzu varsayarsak eğer, erkek arkadaşınıza şapka, bere tarzı bir hediye alabilirsiniz. Ama burada dikkat etmeniz gereken mesele sizin tarzınıza göre değil de onun tarzına göre almanız gerekiyor. Çünkü kadınlar da bazen böyle hediye alırken kendi tarzını düşünerek alıyor ve karşı taraf o hediyeyi takmak istemiyor ya da kullanmak istemiyor ama karşı taraf hediye ettiği için mecburen kullanmak zorundaymış gibi bir hisse kapılabiliyor. O yüzden şapka, bere, artık ona hangisi uygunsa, çok güzel kasketler var, çok güzel bereler var. Yani bir de kış ayında hem kullanabilir, hem işine yarar, hem de siz de hediye olayını aradan çıkartmış olursunuz. İkinci seçeneğimiz, eğer böyle kilden ürünler ya da ne bileyim eşyalar yapmayı seviyorsanız o tarz sizden gelen, yani sizin yaptığınız, sizi hatırlatabilecek güzel bir kilden yapılmış ürün hediye edebilirsiniz. Yani çok zor değil. Yani ne bileyim şu an hani tabii sağlığa zararlı ama kilden yapılma bir küllük yapabilirsiniz, ona hediye edebilirsiniz. Siz yapmış olacağınız için o hediye daha kıymetli, daha değerli olacaktır onun için. Üçüncü seçeneğimiz, eğer çalışıyorsa, yani iş hayatındaysa, beyaz yakalı gillerdense baş harflerinin olduğu kol düğmeleri hediye edebilirsiniz. Bence çok şık, çok zarif bir hediye olacaktır. Çok düşünceli bir hediye olacaktır. Klasik bir hediyeyi kendinize göre uyarlamış olacaksınız. Dördüncü hediyemiz, videonun başında da söylediğim gibi erkekler de aksesuar takmaya başladığı için, ya da önceden de takıyorlardı ama bu kadar <laughs> takmıyorlardı sanırım.
Ona güzel bir e, yüzük hediye edebilirsiniz. Yani yüzük deyince aklınıza hemen tek taş <laughs> pırlanta falan gelmesin. Erkekler bu konuda biraz daha rahat olduğu için mesela şu dönemde çok moda olan ve çok da yakıştığını <laughs> gördüğüm bu iki parmağa takılan hani dümdüz silindir şeklinde siyah yüzükler, işte gümüş rengi yüzükler, bunlar çok hoş duruyor bence. Erkek arkadaşınız da böyle hani böyle cool bir tarzı varsa bu tarz bir yüzüğü görünce emin olun çok mutlu olacaktır. Tabii böyle ağır yüzükler takmayı seviyorsa o tarz bir yüzük de alabilirsiniz. O artık erkek arkadaşınızın erkek arkadaşınızın zevkini nasıl güzel analiz etmenize bağlı bir durum. Beşinci seçeneğimiz, çok abartıya kaçmadan, böyle yanlarında kalpler, çiçekler, böcekler olmadan ikinizin resminin olduğu güzel, sade, şık bir masa saati hediye edebilirsiniz. Yani saate herkes bakar. <laughs> Erkeklerin, hani kızların böyle bir hediye saklama olayı var. Hani ailesi kızıyorsa vesaire. Öyle bir durum var ama erkeklerde öyle bir sıkıntı olmadığı için. Yani güzel bir ikinizin resmi olan güzel masa saati hediye edebilirsiniz. Bence çok hoş bir hediye olacaktır. Yani bilmiyorum, erkek arkadaşınızın biraz da hani hediye konusundaki algısına bağlı bir şey. Çok büyük hediyeler de seviyor olabilir ya da hani böyle minimal şeyler de mutlu ediyor olabilir. Zaten hediye konusunda ille çok pahalı, çok böyle e, lüks hediyeler peşinde koşan bir sevgiliniz varsa zaten onun, yani ondan bir şey olmaz zaten ya. Çünkü hediye dediğin şey ya maliyeti değil de yani düşünülerek alınmış olması önemli. Çok mesela çok çok pahalı bir hediyedense düşünülmüş bir hediye bence karşı tarafı daha çok mutlu eder. Altıncı olarak doğal taşlardan oluşan bir bileklik hediye edebilirsiniz. Emin olun kadınların doğal taşlara taktığı kadar erkekler de doğal taşlara takmış durumda. <laughs> Net söylüyorum bunu. Çünkü çevremde yani tanıdığım erkeklerin çoğu hani böyle doğal taş sorduğum zaman mesela mevzusu açılıyor ve hemen onun hakkında bir bilgisi var. Yani bu burç bunu takar, <laughs> bu burç bunu takar diye. Bu doğal taşlar olayında da mesela bu çakra taşları var. Onlardan oluşan bir bileklik alabilirsiniz. Ya da hani burcu neyse, yani burcuna göre taş da seçebilirsiniz. Öyle tek bir hani ne bileyim akiktir ya da kuvarstır. O tarz bir bileklik de alabilirsiniz. Bu da çok hoş bir hediye olacaktır. Dümdüz bileklik almaktansa yani bu tarz bir bileklikle de çok hani bunu senin için aldım. Seni düşünerek aldım. Bir de burcunu düşünerek aldığınız için yani çok düşünceli bir hediye gibi gözükebilir ki düşünceli alın <laughs> zaten. Ama hani düşündüğünüz belli olur bu hediyeyi verdiğinizde. Yani öylesine almadığınız, öylesine aldığınız hissine kapılmamış olur. Yedinci olarak klasik bir hediye olarak gelebilir. Yani e, ama şu an erkeklerin ayıla bayıla kullandığı bu e, düğmesine bastığınız zaman kartları size uzatan cüzdanlar yeni çıktı bunlar. Yani ya da ben yeni gördüm. Yani e, erkekler şu an bu cüzdanı ayıla bayıla kullanıyorlar.
Bazılarının üzerine isim yazdırılabiliyor. Bazıları sade oluyor. O artık siz nasıl ona hediye etmek istiyorsanız. O tarz cüzdanlardan alabilirsiniz. Klasik cüzdan yerine bu tarz hani otomatik bir cüzdan da onun hoşuna gidecektir. Sekizinci olarak ya şu anda gördüğüm kadarıyla kolye takmayı sevmeyen erkek yok. Bazıları kalın zincir takıyor, bazıları ince tek bir odak noktasına sahip zincirlerden takıyor. Artık o erkek arkadaşınızın kendi tarzına kalmış bir şey. O tarz bir kolye hediye edebilirsiniz. Hem e, çok zarif bir hediye, yani çok sade, güzel hani. Hem de eğer ilişkinizin ilk başıysa, hani çok riske atmak istemiyorsanız, yani ama ne alacağınıza da karar ver, veremediyseniz ve hani e, elinizde boş <laughs> kalmasın diye, yani bu tarz bir kolye hediye edebilirsiniz. Ya illaki kolye takıp takmadığını <laughs> görecek kadar tanımışsınızdır. Bu da hani klasik hediyelere kaçıyor ama yani kurtarıcı bir hediye. Ve evet, videomuz burada <laughs> bitiyor. Ne hediye alırsanız alın, onu hissettireceğiniz değer kadar emin olun önemli değil. Ona değer verdiğinizi hissettirmeniz çok çok daha önemli. Emin olun hani kadınlar erkekleri çok duygusuz, böyle hani odun, kütük <laughs> olarak görür ama emin olun erkekler daha duygusaldır. Sadece duygularını çok derinlerde yaşadıkları için bize hissettiremezler. Arada bir sevgi bağı varsa ki eğer, ne aldığınızın değil onu düşündüğünüzün önemi vardır. Ne alırsanız alın, içine sevginizi katın. Mesela küçük bir not. Bence çok hoş olabilir. Evet canlar, videomuz bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizin sevgililer gününü kutluyorum. Sevgilisi olanların da olmayanın da. Sevgililer günü sadece bir şey gibi düşünün ya. Öyle bir gün yani. Çok şey değil. Ama ille bir hediye almak istiyorsanız küçük bir hediyeyle de bugünü hani onu düşündüğünüzü belli edebilirsiniz. Ama gel gelelim hediye konusuna çok abartıya kaçmanızı da önermiyorum. Çünkü gerek yok. Eğer sizin farklı hediye fikirleriniz varsa yorum kısmına da yazabilirsiniz. <laughs> Başkaları da faydalansın. Çünkü erkeklere hediye birazcık sıkıntılı. <laughs> Seçemiyoruz maalesef. Evet. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yeni videoda görüşmek üzere.